Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı bugün uzaydan ilk bağlantısını Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptı. Erdoğan merak ettiklerini sordu, Gezeravcı yanıtladı. Cumhurbaşkanı ilk astronotumuzsun, son olmayacaksın, evlatlarımız senin izinden gidecek dedi.
Dragon capsule since uh, we last.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzaydan ilk görüşmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gerçekleştirdi bugün.
Yer çekimsiz ortamdasın. Bu durum seni nasıl etkiliyor?
Havada bir kuş misali özgürce hareket edebiliyoruz. Kanatsız uçabiliyoruz. Sıvılar yer çekimi olmadığı için vücudumun üst kısımlarına doğru birikiyor. Yüz çehrem bu nedenle şişkin görünüyor.
Erdoğan, Gezeravcı'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki deneyimlerini dinledi. Bu tarihi görevin son olmayacağını söyledi.
Bu görevle birlikte belki pek çok evladımız senin izinden gidecek. Sen ilk astronotumuz oldun, son olmayacaksın.
Bir sonraki adımı milletim adına gerçekleştirdiğimin farkındayım. Millet olarak kendimize olan güvenimizi daha da sağlamlaştıracak bu tarihi görev konusunda size minnettarım.
Gezeravcı, tuz stresine maruz bırakılan bazı bitkilerin araştırılması ile ilgili ilk deneyini de bugün yaptı. Ve görüşme sonu ilginç görüntülere sahne oldu. Gezeravcı kadrajdan yer çekimsiz ortamda süzülerek çıktı.
Sağ salim iftiharla taşıdığın ay yıldızlı bayrağımızla birlikte dönmeni temenni ediyorum.
Emanet ettiğiniz al bayrağımızı teslim etmek için sabırsızlanıyorum. Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın.
Dün sosyal medyada Alper Gezeravcı'nın hayran sayfasındaki paylaşımlar gerçek sanılarak haberler yapılmıştı. Türkiye Uzay Ajansı Gezeravcı'ya ait resmi sosyal medya hesaplarını paylaşarak yanlış bilgiye karşı uyardı.
Station. We are now resuming operation.